Konuşuyorduk yani Türkiye'de sanata, kültüre, yazara, çizere, oyuncuya olan baskılar yeni değil. E, dünyada da böyle değil. Hı. Mesela bugün e, Dünya on beş Kasım Dünya Hapisteki Yazarlar Günü e, ve hapiste yazarlar var. E, Zeynep Oral dün yazdı bu oyun e, yazıyı. Şimdi telefonla bağlansak yine aynı şeyleri söyleyeceği için yazısını okuyorum. Hapisteki Yazarlar Günü on beş Kasım, yani Dünya Hapisteki Yazarlar Günü. Evet, böyle bir gün var. Dünyanın her yerinde, yani hapiste tutulan gazeteci yazarların bulunduğu düşüncelerinden, söylediklerinden ve attıkları tweetler yüzünden insanların hayatlarının karardığı her yerde hapisteki yazarlar günü var. Sadece bizim ülkemizde değil, birçok ülkede ifade ve düşünce özgürlüğü en acımasız, en sıkıntılı, en hoyrat, en vahşi, en kaba yöntemiyle e, uygulanıyor. Her ne kadar iktidar Türkiye'de hapiste yazar yoktur, bir tek gazeteci bile yoktur, hapistekiler teröristtir, casustur, vatan hainidir diyorsa, bunu on sekiz yıldır söylüyorsa da ülkede yaşanan, aklı birazcık başında olan herkes bunun gerçek olmadığını biliyor. Beş meslek örgütü, Türkiye Yazarlar Sendikası, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti, Türkiye Yayıncılar Birliği, Çağdaş Gazeteciler Derneği ve Pen Yazarlar Derneği, ki Zeynep Oral bunun başkanıdır şu anda, Türkiye PEN'in, bir ortak açıklama yayımladık. Haberlerde görebilirsiniz. Demokrasi ve hukuk için dayanışma çağrısıydı bu. Çağrının tümünü paylaşmaya yerim yok ama bir örnek vermek istiyorum. Adı İlhan Sami Çomak, yirmi yedi yıldır yargılanıyor. İlhan Sami Çomak iki ay sonra elli yaşında olacak ve sıkı durun, tam yirmi sekiz yıldır hapiste yatan bir şair. İçeri düştüğünde İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde yirmi bir yaşında bir öğrenciydi. Bugün birçok kitabı olan usta bir şair. En kısadan şunu söylemek istiyorum. Eğer bir ülkede söylediklerinden, yazdıklarından, düşündüklerinden dolayı bir insan haksız yere hapiste yatıyorsa, tehdit ve baskı altındaysa, hayatı karartılıyorsa, linç edilme tehlikesiyle karşı karşıyaysa hiçbirimiz özgür değiliz. Bunu zaten ziyadesiyle yaşıyoruz. Özellikle de biz Artı T V'de yayın yapan e, arkadaşlarımız, programcılarımız, muhabirlerimiz, editörlerimiz ve konuklarımız hep şunu söylüyorlar. Ya dikkat edin, dikkat edin. <laughs> Neye dikkat? Yani sanki bir e, inşaatın en tepesinde çalışıyormuşuz gibi e, dikkat edin. Biz de diyoruz dikkat ediyoruz. Neye dikkat ediyoruz?
Daha önce de defaten söylediğim şeyi aktarmak istiyorum şimdi. Afrika'ya gitmiştik ve şöyle dediler, bizi topladılar. Burası dediler Afrika, buranın kuralları var, bunlara riayet edeceksiniz. Yırtıcı görürseniz koşmayın ve kaçmayın. Eğer koşarsanız ve kaçarsanız sizi av zannederler. Biz de işte aynen o teoriyi uyguluyoruz. Koşmuyoruz, kaçmıyoruz ve bir arada duruyoruz. Yani av değiliz diyoruz. Sevgili izleyiciler, e,